Selamünaleyküm Rafıklar. Karlı bir Hollanda gününden selamlar. 7 adresimiz var Rafıklar. Gümrüğü açtırdık. Bismillah dedik, yedik ilkine bakalım durun. Abi şu manzaranın güzelliğine bak ya. Şu karın yağışına bak hele, sübhanallah ya. Bu videoyu en çok da bana gelen mesajlara istinaden çekeyim Rafıklar. Kardeşim işte biz de nasıl bu işi yaparık, nasıl ederik, nasıl ederik, bilmem ne ederik. İşi nereden buluruk, Avrupa'ya nasıl çıkarık, çıkarsak nasıl ederik. Şimdi kanuna kurala uyduktan sonra hiçbir zorluğu yok Avrupa'nın. Sıkılmazsın. Ve en basiti yolları güzel. Efendime söyleyeyim manzaraları güzel. Gelip gittiğin fabrikaların yükleme boşaltma yerlerin güzel. Kolay kolay beklemezsin. Tabi bu firmasına göre değişik. Yani çok zor bir şeyi yok. Prosedürleri öğren. Evrak kürek işini öğren. Şu harita olayını çöz. Tamam. Bir de en önemlisi tabii ki tecrübe. Yani genelde Avrupa'nın yolları hep bu şekil. Yani Bulgar'ı Roman'ı kastetmiyorum. Roman'da da yarı yolun hemen hemen full otoban. Gittiğin güzergaha göre değişir. Ama Bulgar komple boktan. Delik deşik. Yol yok. Onun harici güzel yani, ben seviyorum abi Avrupa'yı. Çok da güzel kar yağıyor. Görüyorsunuz mu belki bilmiyorum kamerada. Yani yapın abi. Tamam zorluğu var, gurbeti var, hasreti var. Ama güzel yanları da var. Ben dünyanın parasını döksem bir vize çıkarıp da buralara gezmeye gelemem. İmkanı yok yani. Ama bak şimdi hem gezik hem para kazanik. Paris'e mi gitmedik, Venedik'e mi gitmedik? Alman'ı zaten söylemeyeyim. Hollanda'ya mı gitmedik, Fransa'ya, Belçika'ya, İtalya'ya mı gitmedik? Gittik de gittik. Kışın ayrı bir zorluğu var. Bir o kadar da ayrı bir güzelliği var. Dolap açamıyorsun, yemek yapamıyorsun. Ama buna göre de şeyi var yani. Üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü gibi diğer yanları da seni mutlu ediyor. Onlar gözüne gözükmüyor. Bak hele abi. Araziye bak, manzaraya bak. Yazında ayrı bir güzel. Her taraf yemyeşil. Özellikle Hollanda. Avrupa'nın ortalama %70, %80 tarım ve hayvancılık işini Hollanda karşılar. Doldurma bir şehir. Denizden şehir yapmışlar. Çok güzel toprağı ve arazisi var. Tarım marım işi bunlarda, hayvancılık işi bunlarda.
Ama koyunlarını bir türlü sevemedim. Tövbe tövbe, Allah yarattı da. Burunları çok uzun. Böyle baktığın zaman kurda benziyor, köpeğe benziyor. Etinin tadı da yok, yağı da yok, tuzu da yok. Sıradan bir şeymiş gibi ağzınıza çiğneyip duruyorsunuz. Ben de bir yerde yedim. Bir abimiz davet etti. Hollanda etiymiş. Ama inekleri güzel biraz. Yumuşak. Biraz lezzeti var. Ama koyunun lezzeti yok. Bizim Antep gibi değil. Şuradan bir gümrük açtıracağız. 15-20 dakikada hemen. He. Ondan sonra adrese. Şu anda Belçika'ya girdik. Şurada da yazıyor tablette. An itibariyle Belçika sınırındayız. Bir park yeri bulmamız lazım. Bakalım bulabilecek miyiz? Abi yer yok. Nasıl etmeli? Evet Rafıklar. Burası gümrük adresi. Gümrüğümüzü açtıracağız. Ondan sonra adrese. Güzel de bir kar yağıyor. Belçika Hollanda sınırındayız. Burada bizim gibi gümrük açtıran Rafıklar var. Şu karşı arabanın orada tabela var. Oradan sonrası Hollanda. Böyle de güzel bir orman. Ne diyeceksin hem işte Rafıklar. Yağmur da yağar, kar da yağar, sıcak da olur, soğuk da olur. Bu işin cilvesi böyle. He. Sevmek lazım, severek yapmak lazım. Severek yaparsan her iş iyi olur. Her işte de başarılı olursunuz.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Ben severek yapıyorum. Avrupa'yı geziyik. Tatili beleşe getiriyik. Evrakları veririk. Bize böyle bir kağıt verirler. Gelir burada bu kağıttan sorarık. Ahmet Ahmet deme yok burada. 45 dakikada gümrüğümüz açıldı. Evraklarımızı aldık. Adrese devam Rafıklar. Bu Avrupa'nın gümrük işine ben hastayım kardeşim. Rafık yatıyor burada. Kalk oğlum kalk gidelim, yatma kalk. Ve ya Allah Bismillah diyoruz. Adrese doğru yola çıkıyoruz Rafıklar. Ya şu aynayı silmeden usandım ya.
Of, sahneye bak, Allah'ını seveyim senin ya. Kara şimşek gibi geliyor aynı ya. Abi Scania'lara bak ya. Karından dingil o da ya. En sevdiğim ya. Bir de bizimkine bak hele. Silleyle koyup yatıracaksın şuraya. Öte git oğlum, öte git, üstümüze çıkacaksın. Evet Rafıklar. İşleyişler bu şekil oluyor. 7,5 ton üzeri sollama yasak diyor. Avrupa'da en sevmediğim şey bu. Gerçi bir yandan güzel. Adamlar beni ve karşı tarafı düşündüğü için bu yasayı çıkartıyor. Güzel bir şey yani. Genelde otobanlarda da hep böyle iki şeritli olduğu için tırlar sağda sabit gidiyor. Sollama yapmıyor. Taksiler vızır vızır basıp basıp gidiyor. Adreste görüşürüz. Ben Rafıklar bir çalışma oluyor. 5 tane kamyon. Ta 2 kilometre geriden şeridi daraltıyorlar. Adrese kaldı 7 kilometre Rafıklar. Adamın evine bak hele ya. Az önce kar yağıyordu. Şimdi de güneş açtı. Rabbimin ne güzel işleri var ya. Vallahi bir haftadır güneş görmüyordum ha. Isınayım biraz. Oh. Vallahi bir haftadan beri güneş görmüyor Rafıklar. Camlar da pislendi, bir temizleyemedik ya.
Koca ne geldin koca? Adamların traktörüne bak hele la. Bu. Adamlarda bir tane kötü mal yok la. Hele hele bu. Normalde bu yanlış. Ben yapayım, siz yapmayın. Belçika sokaklarında Cengiz Kurtoğlu dinletmeyen de ne bileyim yani. Gel gel.
Aha Kalaltı dolmuşu geliyor. Gelmeyin, ben geleyim, gelmeyin. Bak nasıl duruyorlar. Adamlar abi saygılı ya. Adamlar abi insancıl ya. Görür görmez nasıl duruyorlar bak hele. Tam Rafık ya. Vallahi size öteberi getirdik. Kusura bakmayın. Hiç ters ters bakmayın boşa. Size malzeme getirdik can sevdiklerim. Yo, araya girilir mi deze? Ben Rafıklar. Demin oraydı. Aa şimdi de her taraf yemyeşil günlük güneşlik. Ya arkadaş bu Avrupa nasıl bir yer ya? Bu nasıl bir Avrupa ya? Bu nasıl güzel bir yer ya? Hele bak hele. Bak hele bak. Selamun aleyküm Rafıklar. Ya oğlum gidemiysen geç şu kenara da biz gidek ya. Rafıklar Almanya'dan selam olsun. Karlı bir Almanya gününden selam, yükümüzü boşalttık, geri yükledik. Dönüşteyiz arkadaşlar. İstikamet Trieste. Bak şimdi de gaz basık. Ya Allah ya sabır ya. Bu Almanlar genelde Avrupa'dakiler, Rafıklar açık bir kar yağmur yağdı mı aha böyle 50, 60, 40, 30.
Ha, radar sensörü iptal. Kar doldu tabi önüne sensörün. Abi bir yol ver geçek ya. Bir yol ver geçek abi be. Şeytan değil vur üçüncü şeride şunu sillele diye ya. Dua et ki Almanya'dayız oğlum. Türkiye'de olsak senin kadar alırdım ben. Korkayım işte burada iyi mi? Üçüncü şeride çıkma. Ha, o gitti bu başladı şimdi de. Verafıklar mesai biter. Her taraf var. Artık gidemiyor. Takomuz bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.